Son iki haftadır özellikle İskenderun sahillerinde ve Samandağ sahillerinde görülmekle birlikte akıntıyla ve havanın ısınmasıyla birlikte Türkiye'mizin özellikle Mersin kıyıları ve Antalya kıyılarına kadar şu anda dağılım göstermiş olan Croclema nomadica dediğimiz göçmen deniz anası, yani zehirli bir deniz anası türümüz Türkiye kıyılarında şu anda bol bir şekilde bulunmaktadır. Özellikle son iki gündür bizim Samandağ Çeklik kıyılarımızda yoğun bir şekilde ölü deniz analarını görmeye başladık. İki hafta önce de İskenderun sahillerinde bunu görmüştük. Şu anda e, ciddi bir popülasyon oluşturdukları için hızlı bir şekilde akıntıyla kıyıya doğru geliyorlar. Bu türlerin bir kısmı da ölü olarak işte bu şekilde kumsal plaj bölgelerine veya mendireklerin olduğu bölgelerde dalga hareketiyle kıyıya kadar geliyorlar. Toplumumuzun buna çok dikkat etmesi lazım. Özellikle yerel ve merkezi yönetimlerin ve toplumdaki insanların hafta sonunu e, güneşli günlerde sahile inip gezmek için dolaştıkları bölgede kesinlikle şu anda sahilde bulunan bu türümüz, bu bireyimiz ölü olduğu halde dokunmamamız gerekiyor. Çünkü halen üzerinde nematosoidleri bulunmakta. Dokunduğumuz andan itibaren bu yakıcı kapsüller vücutta zarar verebilir ve herhangi bir e, istemsiz hareketle de dokunduğumuzda e, bu nematositlerin daha fazla bulaşmaması için birinci öncelik kesinlikle kaşımamalıyız. Kaşıma yapmamalıyız. Ovalama yapmamalıyız ve üstüne bir tatlı su dökmemeliyiz. Yapmamız gerekenlerden eğer herhangi bir bölgeye temas ettiyse deniz suyuyla orayı hafifçe bir üstüne döküp temizlememiz lazım. Daha sonra varsa yanımızda amonyak, sirke, alkol, bunlarla iyice bir temizlememiz lazım ve en yakın sağlık kuruluşuna kesinlikle gidip hemen tedavi olmamız gerekiyor. Dönem dönem bu havanın ısınmasıyla birlikte zaten Şubat'ın ortasından itibaren e, Lübnan, İsrail ve Filistin kıyılarında görünen, daha sonra Suriye ve Türkiye kıyılarına doğru gelen akıntı hareketiyle gelen bu türlerimiz bizim kıyılarımızda da yoğun bir şekilde görülmeye başladı. İki hafta önce çok popülasyon az olmamakla birlikte görünmeye başlıyordu ama özellikle son bir haftadır bu popülasyon yoğun bir şekilde Samandağ kıyılarımızda, daha sonrasında Mersin kıyılarımızda ve şu anda Antalya'ya doğru gittiğini görüyoruz. Muhtemelen bir hafta sonra e, Muğla kıyılarımızda da yoğun bir şekilde görme ihtimalimiz var. Çünkü bu yıl bu popülasyonların yoğun olduğunu söyleyebiliriz.
Bu türümüzün kirlilikle doğal olarak bir bağlantısını söyleyemeyiz ama şunu söyleyebiliriz. Özellikle küresel iklim verdiği ısınmayla birlikte bu türümüzü dönemsel olarak çok hızlı bir e, ürediğini söyleyebiliriz. Planktonik organizmalarla beslendiği için bu türümüz özellikle açık denizlerde, otuz beş kulaçın üzerindeki denizlerde yoğun bir planktonik organizmayla beslendiği için bu türü çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bunun nedeni de özellikle insan aktivitelerinin verdiği neden olarak söyleyebiliriz. Kıyı bölgemizdeki yerel yönetimlerden ve merkezi yönetimimizden, Tarım Orman Bakanlığı yetkililerinden şunu önerebiliriz. Dünyada da var olan örnekler var olduğu gibi Türkiye'miz kıyılarında da artık bu türü e, yoğunluklu bir şekilde neredeyse her yıl görmeye başladık ve bunun yanında Pelagica noctiluca dediğimiz türümüz de zaten e, kıyılarımızda geçen yıl bu bölgemizde görmüştük. Bu zehirli türler için bizim bir önerimiz şudur. Bu tür sahillerde e, toplumun rahat olması için ve hızlı efektif bir e, tedavi süreci başlatana kadar zehir sürecini azaltmak için buraya e, veya buralara daha çok amonyak, sirke şişelerinin olabildiği noktalar konulabilirse bu toplumumuz için e, çok faydalı olacağı düşüncesini taşıyoruz.